Haram lokma. Sultanahmet Hazretleri söyledik ya, dilhanesi pürnur olur eskar zikrullah ile. Şu dilimiz güzel olacak. Yalan söylemeyecek. Birisi geldi, ya Resulallah, papaz, ya Muhammed Emin, senin ümmetin içki içer mi? Naam, evet içer dedi. Zina eder mi? Eder dedi. Yalan söyler mi? Asla. Asla benim ümmetim yalan söylemez. Tekrar dönüyor. Ey ashabım! Ölüm pahasına da olsa asla yalan söylemez. Veysel Karani ilahi söylerler. Söylemez yalanı, yemez haramı. Demek ki vuslata, Allah sevgisine, şeyhini görmeye, pirini görmeye, Resulullah Efendimiz'i görmeye mani olan nedir? Haram lokma. <coughs> İkincisi yalan söyleme. Üçüncüsü yalan yere yemin etme. Annesine babasına itaatsizlik. Üstadında bir hata görürse, üstadında şek şüphe olursa, bunda da ne yapar? Hemen derhal onun da yolu kesilir, vuslat bulamaz. Bunun için üstadını hem iyi arayacak, hem de tuttuğu zaman sık ile evet ben mutmainim, Allah yolunda benim bu liderimdir. Kişi sevdiğiyle beraber haşrolacak. Ben de bununla haşirde, neşirde beraber olmayı arzu ediyorum ya Rabbi'dir. Tam teslimiyetle devam. Bu yolları kesen de bunlardır. Evet, haram. E, zina da haramdır, içki de haramdır, kumar da haramdır. Efendim, televizyonda dansöze bakarsan, fuhuşu seyredersen, evinde yatak odasını, madak odasında e, seyredersen, elbette ki senin basiret gözün açılmaz. Şeyhin hepsi. Bunlarda insan ne yapacak? Dikkat edecek.